Sevgili arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar, Türk Dili ve Edebiyatı bir dersindeki birinci tema, sözün inceliği temasının ikinci konusuyla, deneme konusuyla devam edeceğiz. Bu konu içerisinde arkadaşlar hem deneme türü üzerinde duracağız, hem de metin türlerine bir bakacağız. Ve dilerseniz arkadaşlar öncelikle şu metin nedir ve metin türleri nelerdir? Bunun üzerinde bir duralım. Çünkü eğer ki metin ve metin türlerini kabaca şöyle aklımızda bir haritasını çizebilirsek, bir şema oluşturabilirsek o zaman arkadaşlar edebi türleri de doğru yerine oturtturma ve anlama noktasında büyük bir avantajımız olur. Evet, şimdi nedir metin? Bir yazıyı biçim, anlatım ve noktalama özellikleriyle oluşturan kelimelerin bütünü. Buna metin diyoruz arkadaşlar. Ve insanların iletişim kurmak, kendilerini ifade etmek amacıyla bir araya getirdikleri sözlü ve yazılı cümleler topluluğu şeklinde de ifade edebiliriz metni.